Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Home and Yunki Horror Adventure'a devam ediyoruz. Continue diyorum. Evet, en son dışarı çıkmıştık. Bir tane var burada. Evet, yine bir yerden içeri girdik. Oh, yine bir fail. Bunu ayarlıyorum bir saniye arkadaşlar. Tamam. Devam ediyoruz. Havada bir şey. Ha, merdiven var. Başka gidilecek bir yer. Bu neymiş? The right door was locked. Eski bir şeyle kilitlenmiş. Eski bir zincirle sanırım. Önce bir yukarı gidelim. Sonra buradan devam ederiz. Bunun ne olduğunu anlamadım ama yukarı gidelim. Tırmanmak için eski diyor galiba. Tırmanayım mı dedi. Biraz etrafa bakalım. Çok çok uzun diyor sanırım. Neyse, birazcık gidelim. En son deneriz orayı. Gir abi şuradan. Burada bir sinek var. Ha. Bu ormanın girişi olmalı. Şeyde, haritada gördüğüm. Bu ne? Ha, anladım. Yok, şimdilik burada kalalım. Ya da hadi girelim, başka yer yok. <laughs> Burada bir şey yok. Abi yine bir tane daha gelmesin ya. Evet, buradan gidilmiyor artık. Hadi girelim o zaman. Hah, işte ya, yine üçe bölündü. Burada başka bir şey yoksa gideceğim birinden birine. Fire pit ne ya? Bilmiyorum artık.
Bir çadır sanırım. Evet, tent. Ama hiçbirinde bir şey yok. Buraya giriyoruz o zaman. Al işte yine bölündü ya. Şu arı kovanı ne ya? No no no, don't look. No no. Ya bırak don't look, gir abi içeri ya. Ha, oh be. Tuvalet. Burada bir şey. Eski bir tahta şey. Tahta parçası. Sence onu almalı mıyım? Al. Bir işe yarayabilir. Gerek yoktu ama aldım dedi. Olsun, alalım. Bir şey olmaz fazla maldan. Evet, artık onunla bu şeye mi vuracağız? Ben şunu arı kovanı sandım ya. Işıkmış. Sinek var etrafında. Güzel. Biz hangisinden geldik? Buradan geldik. Buraya gidiyoruz. Girerken gördüğüme çok benzeyen bir tabela daha dedi. Sonunda çıkışı buldum. Biz yine de önceki yerlere bakalım. Ama bu çıkışı da unutmayalım. Biz bu ortadakinden geldik. Değil mi? Buradan geldik. Şurada bir merdiven olmalı hatta. O diğer tarafta, tamam, bu girişteki. Şuraya bakalım bir. Eski bir piknik masası. Falan filan. Yes. R artı H ne ya? Bir işe yaramıyor. I read some of notes. Böyle bir şeyler okumuş.
The plank crew. Onu kullanayım mı dedi. Evet dedim. Oh, iyi. Heh, iki ceset, iki genç kadın. Daha genç olan yüzünde bir şey var. Gözleri benim fenerim gibi parlıyor falan dedi. Temizlemeli miyim? Onları kaplamayı denedim falan filan. Ha, gömmüş adam. Burada bir şey yok. Umarım geri geçerken şey kırılmaz. Ah, sabah salim geçtik. Biz buradan geldik değil mi? Tamam, girmediğimiz sadece sol taraf kaldı. Burada bir şey var mı? Ha, burası sondu. O en solda kendince ikiye ayrılıyor. O en solda üç ayrılıyor. Yok buraya, yok biz buraya geldik. Dur dur, biz sağ tarafa girmedik, tamam. Sağ taraf. Yok biz buradan geldik ya. Dur, benim iyice kafam karıştı. Biz buraya girdik mi girmedik mi? Tamam, bu sol tarafı bir sil. Her şey burada bizim için. Oraya bir gir. Buradan geldik zaten. Buradan gidecek tek yer burası. Buranın gerisi artık bizim için önemli. Biz sağdakine mi girdik, soldakine mi? Sağdakine girdik. Soldakine girmedik ama. Ses duyuyorum. Ne olduğunu anlamadım. Bir defter okuyayım mı? Evet. Rachel. Rachel. Bizim Rachel'ın da ismi yazıyor listede. O, başka da bir şey yok. O bulduğum iki kız da bunun isminde var mıydı? I had go to home mu diyordu? Eve mi gitmeliyim dedi. Bir dakika.
Rachel'ın ismi neden burada? Eve gitmeyeyim dedi. İlk baştaki eve geri mi döneceğiz? Yok be. Tamam abi, çıkışı biliyoruz. Çıkış burada. Değil mi? Ha. Tamam, bir de o uzun merdivene gidelim. Gitmediğimiz. Sonra da çıkışa gidebiliriz artık. Yanlış oldu. Heh. Bekle bizi uzun merdiven. Çıkalım mı? Evet. Ha, o aldığımız bir şey galiba aşağı inmek için, şu aşağı indirmek için kullandık. Yanlış anlamadıysam. Burada bir şey yok. Abi al, hepsi lazım oluyor yani. Tamam, inelim artık. Geri dönebiliriz. İniş. Yürü abiciğim. Hop hop hop. Aa, burada bir şey varmış. Görmedik. Bir kredi kartı bulduk galiba. Neyse. Evet. Ve dışarı çıkıyoruz.
Bir şey yok buralarda. <laughs> Pardon arkadaşlar, sinek vardı bir tane odamda. Evet, girdik. Hah, öldü. Bakın. <laughs> Görüyor musunuz? Neyse. Git. <laughs> Bir saniye. Ah. Tamam. Devam edebiliriz. Evet, buradan mı gireceğiz, yandan mı? Bence bir yandan gidelim. Tamam, evi şimdi karıştırma bir yandan. Evet, yine sapıkça bir yerdeyiz. Evet, bir ceset daha. Bir güvenlik görevlisinin cesedi. Sadece işini yapıyordu. Yüzü kanla kaplı. Herhalde elimde tuttum el feneri onun muydu diyor. Oh. Yes. Bir saatti galiba aldığımız. Şu eve gidelim. Tamam, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Barışçıl kalın ve bay bay.